Antik Mezopotamya Hukuku. Antik Mezopotamya Hukuku, Mezopotamya olarak bilinen tarih öncesi ve antik dönemlerde bölgede yer alan uygarlıkların hukuk sistemlerini ifade eder. Mezopotamya, günümüzde Irak'ın büyük bir kısmını içeren bölgede yer alır ve tarih olarak M Ö dördüncü binyıldan itibaren uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Mezopotamya'nın en önemli hukuk sistemlerinden biri Sümer hukukudur. Sümerler, Mezopotamya'nın en eski medeniyetlerinden biriydi ve yazıyı geliştiren ve kaynaklarına dayanarak hukuk sistemini oluşturan ilk uygarlıklardan biriydi. Sümer hukukunun temel özelliği, yazılı kanunlar ve düzenlemelerin varlığıydı. En meşhur Sümer hukuk metni, Ur-Nammu Kanunları veya Hammurabi Kanunları olarak bilinen Hammurabi'nin yasalarıdır. Bu kanunlar, M Ö on sekizinci yüzyılda Babil Kralı Hammurabi tarafından yazılmış ve suçlar, cezalar ve hukuki ilişkilerle ilgili kuralları içermiştir. Mezopotamya'da hukuk sistemi, tapınaklar ve krallar tarafından düzenlenirdi. Tapınaklar, toplumun dini ve hukuki merkezleriydi ve tapınak rahipleri, hukuki işlemlerin yapılmasında etkili rol oynardı. Krallar ise yasaları uygulamak, adaleti sağlamak ve anlaşmazlıkları çözmekten sorumluydu. Mezopotamya hukuku, mülkiyet, miras, ticaret, borçlar, evlilik ve boşanma gibi çeşitli konuları düzenlerdi. Bu hukuk sistemlerinde sözlü ve yazılı hukuk kaynakları kullanılırdı. Sözlü hukuk, ustaların öğrencilere aktardığı geleneksel hukuk normlarından oluştururken, yazılı hukuk, kanunlar ve sözleşmeler gibi yazılı belgelerle şekillenirdi. Mezopotamya hukuku, adaletin sağlanması ve toplum düzeninin korunması amacıyla gelişmiştir. Ceza yaptırımları, para cezaları, fiziksel cezalar ve bazen ölüm cezaları içerebilirdi. Ayrıca, tazminat, anlaşmazlıkların arabuluculuk veya tahkim yoluyla çözümü gibi uygulamalarda Mezopotamya hukukunda yer alırdı. Mezopotamya hukuku, antik dönemdeki diğer hukuk sistemlerine de ilham vermiştir. Özellikle Hammurabi kanunları, daha sonraki hukuk sistemlerinde hukuki prensiplerin temelini oluşturmuştur. Ancak, Mezopotamya hukuku, modern hukuk sistemlerinden farklıdır ve o dönemin toplumsal, ekonomik ve kültürel koşullarına özgüdür.